Merhaba arkadaşlar, ben Kürşad. Şu anda gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım ve gerçekten çok mutsuzum. Dün attığım PewDiePie videosunu gerçekten çok eğlenerek ve çok beğenerek yapmıştım. Fakat insanlar o videoyu clickbait olarak algılamış. Şu anda ben daha dediğim gibi dün de söyledim, o videoları izlememiştim daha önce. İzledim ve fark ettim ki herkes çok fazla dislike almış. Hani bana özel bir şey değil bu. Yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum ya da diğer kişilerin yanlış bir şey yaptığını düşünmüyorum. Hani açıklama yapan, hani açıklama yapmadan oğlum beni izlemiş diyerekten video çeken bilmedenler, tam ona eyvallah. Ama açıklama yapan insana dislike atmanız biraz yanlış olmuş. Ben ta en baştaki yorumu sabitledim bunu. Komik bir şekilde gerçekleri anlatıyorum, kimse bizi izlemiyor diye. Buna rağmen saçma sapan yorum yapılmış. Bayağı bir kişi kanaldan engellendi. YouTube'un ihtiyacı olan içerik bu tür içerikler değilmiş, bunu da anladım. Neyse. Bugün YouTube'un en seksi kızlarını yaptık. En zenginlerini, en güzel arabaya sahip olanlarını, en güzel eve sahip olanlarını. Şimdi YouTube'dan kafamızı çıkaralım ve Twitch'e girelim. Twitch'teki en güzel kadınlara bakacağız. Hani bunlar oylama sonucu seçilmiş. Benim seçimim değil, ben çoğunu tanımıyorum bile. En sonda bak, en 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 sonda söyleyeceğim isim benim için çok önemli. O isim şu ana kadarki tüm videolarımda var. Eğer beni gerçekten takip eden biriyseniz kim olduğunu biliyorsunuzdur. Neyse, daha fazla uzatmadan videoya girelim. Fakat video başlamadan önce henüz videoyu beğenmediyseniz like tuşuna yumruk atmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi elimde like atmamı gerektirecek bir sebep söylüyorum. Like atanın bunlar gibi sevgilisi olsun. Nerede like tuşu? Aa dur, daha videoyu montajlamadım. Zeynep Türkay. Şimdi ben bu kızı ilk gördüğüm zaman, şu anda resimde gördüğünüz kızı, ismi Türkay ya, Türkiye diye yazılıyor. Dedim ne oluyor lan? Bir anlık öyle oldum. Hala bilmiyorum Türkiye ile alakası var mı yok mu ama merak etmiyorum da değil. Şimdi bu bahsettiğimiz kişiyle ilgili bir video izleyelim hemen. Şimdi size bahsettiğim Zaz isimli kişiyi izliyoruz. Zaynab Türkay kişisine bakıyoruz. YouTube analizlerine bakamayacağız genel olarak çünkü YouTube'ları yok genel olarak bu kişilerin. Bazılarının var. Gördüğünüz gibi güzel bir kız ve gerçekten Counter Strike Go'yu çok güzel oynuyor. Bakın şu skills'lere bakın. Baksana nasıl oynuyor ya, manyak karı. Aklıma İdris Usta geldi manyak karı deyince. Bakın şimdi nasıl oynayacak. Oo, gördün mü? Abi iyi oynuyor ya. İlk ismimiz buydu arkadaşlar. Fotoğraflarda da gördünüz zaten kendisini. Şimdi eğer League of Legends'la ilginiz varsa KP'yi bilirsiniz. Eskiden sanırım CKP diye geçiyordu. Ya da KPHD miydi hatırlamıyorum gerçekten. CVHD ile beraberlerdi ama neden ayrıldılar, ne oldu aralarında bilmiyorum. Şu anda stream yapıyor. Twitch'te kanalı var. Twitch yapıyor. Onun dışında da 570 bini geçmiş bir abonesi var YouTube'da ve 70 milyona yaklaşık bir izlenmesi var. Şu anda istatistikleri tamamıyla aynı benimle. Sadece benden 10.000 abone fazlası var KP'nin. Videolarından bir tanesini izleyelim. KP'de videolarını Twitch'te yaptığı en güzel şeyleri bir klip haline getirerek YouTube'a atıyor. Bakın şimdi Ezreal oynuyor kesinlikle. CVHD'nin yaptığı olayı yapıyor. Oraya attı bir tane ulti, tak. <laughs> Öldürdü böyle. Ama CVHD öyle yapmıyordu. Oraya ulti atıyordu ve işine bakıyordu. Yoluna gidiyordu. Orayı izlemiyordu. Sonra da havalı havalı kameraya bakıyordu. CVHD'yi takip edenler bilir anlattığım olayı. Bakalım burada nasıl bir skills olayı olacak. İkisini de mi alacak? O iyi yaptı. Ama bu yeni çıkan Hero'nun aptallığına gitti o ya. O ölmezdi aslında. Şimdi arkadaşlar daha önce de en seksi yaptığım videoda hani Tara Babcock da vardı. Tara Babcock'un arkadaşlar 262 bin abonesi ve 48 milyonu aşkın izlenmesi var YouTube'da. Videolarından bir tanesini açayım size. Rastgele bir tanesini açacağım. Ama burada vloglar var. Oyun yok. Dur, oyun kanalından açayım. Ha, videoyu atlayamadan zaten reklam bitiyor anasını satayım. Bu nasıl mantık? Burada Tara bir tane reklam almış bir tane sandalyeden ve o sandalyenin review'unu yapıyor.
This one, and I've actually been spare for my fucking ass. Alright, this is what the chair looks like.
Tanıtımını yapıyor <laughs> ve sandalyeden başka her şeyi gösteriyor.
As you can see in the unboxing portion, it comes together like this.
Tara da böyle bir Twitch yayıncısı.
I didn't have to try to figure out how the pillows are.
Hani ben hiç takip etmedim.
The pillows are also
Kaba konuşmak olmasın, hani hakkına girmeyeyim.
on the right of the chair so it matches the these are plastic.
Yayınlarının kalitesinden falan hiçbir şekilde bir haberim. Ama YouTube videoları gerçekten de sadece açıklık üzerine benim gördüğüm.
Everything else is sort of like a high
Hani benim takip edeceğim kalitede bir kanal değil. Evet, Tara Babcock da böyleydi. Şimdi sırada da Pumpcake var. Twitch denince akla en başta H1Z1 geliyor zaten, H1Z1. Burada da H1Z1 oyununda oynarken bir tane görüntüsü var. Bu sırada ben size kızın resimlerini de gösterdim. Bakalım neler olacak. Aa, ayı var. Survival mod oynuyor o zaman. Canlı yayında hiç konuşmadan survival mod oynuyor. Evet, YouTube'da fazla takipçi olmamasına rağmen Twitch'te gerçekten harika rakamlara ulaşmış. Burada da arkadaşlar Cleo Locke diye bir tane kız var. Onun videosunu izleyeceğiz şimdi. Ondan önce fotoğraflarını gösteriyorum. Söylediğim gibi bu kız hakkında hiçbir bilgim yok. Şu Google'a yazıyorum tekrardan. Sadece Twitch hesabı çıkıyor zaten ve Instagram'ı çıkıyor. YouTube hesabı bile yok kendisinin. Instagram'dan <laughs> göstermek istersem şu anda ekranda sansür var, bir saniye. Tamam şimdi sansüre gerek kalmadı. Kendisi bu arkadaşlar, şu şekilde bir kız. Gideri var yani kızın, bence iyi bir gideri var. Burada videosunda köpeğe sinirleniyor diye bir başlık atmışlar. Köpeğe neden sinirleniyor merak ettim. Hani köpeğe niye sinirleniyor? Ona bakacağız şimdi. İlerleteyim. Ben bundan hiçbir şey anlamadım şu anda. Bir daha ilerleteceğim de. Pistol'dan Age attığı bir tane video buldum. Kaça kaç kalmış? 5'e 1 kalmış. Age atıyor diyor pistolden. Terörist pistolü.
Kasten yapılmış gibi mi desem? Yok ya, iyi atışı var kızın. Dördünü aldı şimdi. Quadra'yı attı kız zaten en başta. Quadra'ya sahip oldu. Ama nerede? Pentası, Ace'i nerede? 5v1 Ace atacakmış. Bekliyoruz. Ace güzel oluyor ya. Ace atmak gerçekten eğlenceli. Aha, Ace'i de geldi. Helal. Helal. Şimdi arkadaşlar The Zombie Unicorn diye bir tane de YouTuber'ımız var. Hem YouTube hem Twitch üzerinde. YouTube'da 226.000 abonesi ve 31 milyon izlenmesi var. Gayet güzel rakamlar. Hani birbiriyle orantılı rakamlar. Oyunla ilgili bir videosunu, oyunla ilgili bir tane videosunu sonunda buldum. Onu açtım. 36 saniyelik bir video. Head attı. Çok bağırıyorum kızım ya. Güzel ama ha, güzel şey yaptı. Sevince bak. Ya bayağı izleniyor kadın herhalde ya. 3 milyon izlenmesi ve 143 bin takipçisi var Twitch'te de. Yine güzel rakamlar ya, gayet iyi rakamlar. Ama o 18 milyonluk kadar edemez yani. O Pumpcake miydi neydi artık? Abi sen based on oyun üzerine kurulusun ama oyun videon yok. Neyse, bu kızın da 345 bin abonesi ve 27 milyon izlenmesi var. Aa, World of Warcraft bulduk bir tane. 2 saat boyunca World of Warcraft oynuyor YouTube'da. Sadece rastgele bir sahnesini gösterelim. Reklam çıktı. Rastgele bir sahnesini görsek yeter. İşte gördüğünüz bayan Melonia Mac diye bir bayan. Gördüğünüz gibi sadece oyun oynuyor. Dizi kesin sanırım bırakmış, bu elden ayaktan <laughs> gitmiş. Burada kendi kanalında 18.000 aboneli kendi kanalında bir tane videosunu izleyelim hemen. Fotoğrafları da şu anda ekrana geliyor. Bıçak açacakmış sanırım. Bıçak açmadan önce fotoğraflarına bakalım. Aha, bıçak geldi. Karıya bıçak geldi. Çok tatlı lan kadın. Sarı saçla çok tatlı olmuş. Küçük küçük facecam var ama çok tatlı. Ya bu AT 2020 mikrofonlar çok güzel be. Çok tatlısın sen. Çıldırdın ama çok tatlısın sen. Olsun. Oo, durun bir dakika. Pardon. OMG it's Firefox. Özür dilerim. Listeye eklemeyi unuttuğum, şimdi önerilenlerde gördüğüm bir bayanı size göstereceğim. Oh my god, it's Firefox. Yani benim sevdiğim, yani en çok sevdiğim bayan Twitch yayıncısı. Fotoğrafını gösteremeyeceğim. Direkt videosunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, o Twitch'te açıkmış şu anda sanırım. Bakalım Twitch'ten izleyelim o zaman. Kandırıldık. 8 milyon şeyi var. İzlenmesi var. Bir de 782 bin takipçisi var ya, çok iyi Twitch'te.
Videoya dönelim, biz videosunu izleyelim. Gördüğünüz gibi bu kişi oh my god, OMG is Firefox. Sevdiğim bir YouTuber. Review yapıyor. Abi çok iyi. CSGO bıçakları açıyor. Burada da arkadaşlar Legendary Maya var. Legendary <laughs> Lea var pardon. 177 bin abonesi ve 21 milyonu aşkın izlenmesi var. Twitch'te de bir kez daha 613 bin takipçisi ve 34 milyonu geçmiş izlenmesi var. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. En son 3 gün önce yayın açmış. Ve en sona sakladığım benim aşkım, bir tanem, her şeyim Sniper Wolf'um ya. Sniper Wolf'um ya. Abi şu tatlılığa bakar mısınız ya? Ne kadar güzel ya. Abi Sniper Wolf'un 200 binden fazla takipçisi var şeyde, Twitch'te. YouTube'da da 4,5 milyon takipçisi var. Bakın istatistikleri açtım. 4,5 milyon takipçisi ve 590 milyonu aşkın izlenmesi var. Aralarında gördüğünüz en büyük YouTuber. İzlenme ve abone olarak hepsinden büyük ve benim aşkım bir tanemsin sen ya. Tabii OMG is Firefox da aynı keza ama sen de ayrı bir yerin var benim için ya. Çok seviyorum seni. Şu ana kadar YouTube'la ilgili tüm videolarımda vardın. Şimdi de Twitch videomda da varsın be. Seviyorum lan seni. Neyse arkadaşlar, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben videoyu çekerken gerçekten çok eğlendim. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorum olarak nasıl videolar istediğinizi yazmayı, kanalıma henüz abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu henüz beğenmediyseniz de like tuşuna yumruk atmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Bay bay.